Evet sevgili izleyicilerimiz, burası neresi? Sarayözü Köyü. Evet, Sarayözü Köyü nereye bağlı? Tabii ki Saraykent ilçesine bağlı. Evet, buradan Sarayözü gurbetçilerine sesleniyoruz. Ekrandaki WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilir. Yine Sarayözü köyünün tanıtımına vesile olabilirsiniz. Evet, inşallah Sarayözü'nden bir baba yiğit çıkacak, sponsor olacak. Biz de Sarayözü köyünün tanıtımını ekranlarımıza getireceğiz. Buradan da Sarayözü köyü gurbetçilerine selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Söğütlü köyünün ikinci tanıtım çekimine gidiyoruz.
Gayri o köylerden.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.